Son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa'yadır. Sevgili basın mensupları ve için Kur'an-ı Kerim'den İnsan ve Saf sureleri.
واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Son zamanlarda İsveç, Danimarka ve Hollanda'da Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'e karşı gerçekleştirilen barbarca saldırılara, davranışlara şahit olmaktayız. Müslümanların kutsallarını, değerlerini ve inançlarını hedef alan ırkçı saldırılar her geçen gün farklı şekillerde <clears throat> devam ediyor, artarak devam ediyor ve daha da vahimi, söz konusu ülkelerin yöneticileri ifade özgürlüğü kılıfı altında bu utanç verici saldırılara arka çıkmaya çalışıyor. Bu ilkel tavır sık sık temel insan hakları ve evrensel değerlere saygıdan dem vuran Batı'nın İslam ve Müslümanlar söz konusu olduğunda nasıl bir çifte standart uyguladığını ve nasıl bir iki yüzlülük gösterdiğini açıkça ortaya koyuyor. Bu yaşananlar İslam'a düşmanlıktan başka bir şey değildir. Ve öyle görünüyor ki inancımıza, kültürümüze ve medeniyetimize kin besleyenler tahriklerine, tuzaklarına ve saldırılarına devam edeceklerdir. Bizler de İslam'a ve Müslümanlara yönelik düşmanca tavırlar, sistematik tahrikler ve ırkçı saldırılar karşısında haklarımızı ve değerlerimizi basiret ve ferasetle savunmayı son nefesimize kadar sürdüreceğiz ve bunda kararlıyız. Elhamdülillah. Batı'nın bilinçaltındaki İslam düşmanlığının arka planında neler var? Doğudan batıya dünyada neler oluyor? Bunlardan haberdar olmak zorundayız. Müslümanların huzur ve güvenliğine, insanlığın barış ve selametine kastedenlere karşı aktif ve etkin bir mücadele verebilmek için hep birlikte buna muhtacız. Özellikle İslam'ı temsil ve tebliğ vazifesini deruhte edenlerin dünyada olup bitenlere bigane kalması düşünülemez. Ve bizler şehirlerimizin manevi rehberleri olarak dini hayatını yöneten il müftülerimiz olarak en öncelikli görevimiz budur. İnancımıza ve kitabımıza yönelik saldırıların elbette bir takım siyasi, politik, ekonomik, pragmatik ve hatta sosyo-kültürel arka planı vardır. Ancak asıl önemsenmesi gereken husus bu menfur saldırılara karşı sessiz kalan batılı toplumların İslam hakkındaki öğrenilmiş cehaletidir. Bu cehaletin sebeplerini iyi okumamız ve onunla mücadele etmenin en iyi yollarını bulmamız gerekiyor. Yani dünyanın neresinde olursa olsun, adalet ve merhamet dini İslam'a karşı oluşturulan ön yargıları ortadan kaldırmak zorundayız. Bazı medya kanallarında ve dijital mecralarda aile kurumunu itibarsızlaştıran, değerlerimizi hiçe sayan, gençliğimizle kültürümüzün bağını kopartan ve nesillerimizi bir bilinmezliğe sürükleyen yayınların aile huzuruna, gençlerimizin inanç ve gönül dünyasına, toplumsal bünyeye ve millet geleceğimize verdiği zarar korkunç düzeylerdedir.